Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizin konusu üçgende alan. Örneklerimize bakarsak, öncelikle üçgenin ana formülü, alan bulmanın ana formülü en çok kullandığımız taban ve yükseklikle alakalı taban çarpı yükseklik bölü iki diyoruz. Ama burada dikkat etmeniz gereken, hangi tabanı alıyorsanız o kenara ait yüksekliği almanız lazım. Eğer B kenarını alacaksanız bu sefer H B'yi almanız lazım. C kenarını alacaksanız bu sefer H C'yi almanız gerekiyor. Dik üçgende A kenarına ait yükseklik aynı zamanda B kenarı olduğu için hiç yükseklik kuralını uygulamadan direkt dik kenarların çarpımının yarısıdır diyoruz. Geniş açılı üçgenlerde dikkat etmemiz gereken husus, A kenarına ait yükseklik karşı köşeden dik inilmesi gerektiği için dik de dışarıya ineceği için yüksekliğimiz dışarıdadır diyoruz. Sonra yine taban çarpı yükseklik bölü iki diyoruz. Eğer bir üçgenin iki kenarını ve aradaki açıyı biliyorsak veya bu açının sinüsünü biliyorsak yine biz alan bulabiliyoruz. bir bölü iki çarpı yandaki kenarlar çarpı aradaki açının sinüsü diyoruz. Tabi aynı kuralı B açısı için de C açısı için de uygulayabiliriz. Burada bazı açıların sinüslerini bilmemiz gerekebilir. Öncelikle yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşitti. O zaman sinüs otuzda sinüs yüz elli bir bölü iki. Sinüs kırk beş ile sinüs yüz otuz beş kök iki bölü iki. Sinüs altmışta sinüs yüz yirmi kök üç bölü ikidir. Bunu da aklımıza tutarken bir yerini kök bir diye düşünürsek kök bir, kök iki, kök üç diye sırayla gidiyor. Hepsini ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Bir diğer alan bulma kuralımız, eğer üç kenarı biliyorsak alan bulabiliriz arkadaşlar. Önce U'yu buluyoruz. U dediğimiz çevrenin yarısı. Yani A artı B artı C bölü iki diyoruz. Sonra alanı bulurken kuralımız, önce U'yu bir yazıyoruz. Sonra U'dan her kenarı tek tek çıkarıp çarpımlarının karekökünü alıyoruz arkadaşlar. İç teğet çemberin yarıçapıyla ilgili alan formülümüz A B C üçgeninin alanı eşittir U çarpı R'dir. U dediğimiz şey yine çevrenin yarısıdır arkadaşlar. Çevrenin yarısı çarpı yarıçap diyoruz.
Çevrel çemberle ilgili alan formülümüz ise A B C üçgeninin alanı eşittir kenarların çarpımı bölü yarıçapın dört katı diyoruz arkadaşlar. Peki bu alan kurallarımızdan yararlanırsak ne gibi özelliklerimiz var? Eğer iki üçgenin yükseklikleri eşitse, e, yükseklikler eşitse formülümüzde yükseklikler birbirini götüreceği için direkt tabanların olan oranı bize alanların oranını verir diyoruz. Yani mesela burası iki K, burası üç K ise buranın alanı iki S, buranın alanı da üç S'tir diyoruz. Ama tekrar söylüyorum, bunu yapabilmemiz için iki üçgenin de yükseklikleri aynı olması lazım o tabana ait. Eğer tabanları eşitse bu sefer formülde tabanlar birbirini götüreceği için bu sefer de alanların oranına bakarken yüksekliklerin oranına bakıyoruz. Mesela burası üç H diyelim, burası iki H. O zaman bu üçgenin alanı iki S iken bu üçgenin alanı üç S diyoruz arkadaşlar. Bir diğer bilmemiz gereken kenarortaylarla alakalı. Bir kenarortay çizdiğimizde daima iki alan birbirine eşit. Üç kenarortayı çizdiğimizde oluşan altı tane alan daima birbirine eşittir. Kenarortayları çizdik ve orta tabanları çizersek arkadaşlar, bu durumda içerideki alanlar S, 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 S şeklindeyken dışarıdaki alanlar da üçer katıdır. Yani üç S, üç S şeklindedir. Bu da üç bir iki, üç yüz on iki kuralımızdan gelmektedir. Onun haricinde bilmemiz gereken, eğer iki üçgenin birer açısı ortaksa veya başka bir deyişle birer açısının sinüsleri eşitse, birbirine oranladığımızda bir bölü ikiler ve sinüsler gider. O zaman sadece yan kenarların çarpımı kalır arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Burası iki A, burası beş A olsun atıyorum. Burası da üç B, burası da iki B olsun. Küçük üçgenin alanını yansıtırken yan kenarları çarptım. iki kere üç altı S dedim. Büyük üçgene gelince yedi kere beşten otuz beş S gelir dedim. Yukarısı altı S aşağıya kalır yirmi dokuz S dedim. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, iki doğru birbirine paralelse bu doğrular arasındaki uzaklık hiçbir zaman değişmeyeceği için şu tabanı değiştirmemek şartıyla, tabanımız sabit kalmak şartıyla üst köşeyi istediğimiz kadar sağa ve sola kaydıralım. Taban da değişmiyor, yükseklik de değişmediği için alan da ne yapmaz diyoruz? Değişmez diyoruz arkadaşlar.
Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar nadir karşımıza çıkar ama eğer bir üçgenin içine küçük bir üçgen çizildiğinde içerideki küçük üçgenin alanının büyük üçgenin alanına bu oranını bulurken kullandığımız kural şu. Bir kenara alıyoruz bir parçayı A D çarpı bir tane atlıyoruz B F çarpı bir tane atlıyoruz C'ye. Artı diyoruz. Diğer parçaları alıyoruz. B D, F C, A E. Aşağı tarafa geldiğimizde ise üçgenin kenarlarının tamamını alıyoruz. A B, A C ve B C diyoruz arkadaşlar. Yine nadir karşımıza çıkacak bir özellik. Bir dik üçgenin, tekrar ediyorum önemli, dik üçgende geçerli bu. Bir dik üçgenin iç teğet çemberi çizildiyse üçgenin alanını bulurken sadece şu parçaları çarpmak yeterlidir. M çarpı N'dir arkadaşlar. Evet, ilk örneğimize bakarsak A B C dik üçgen, B A dik A C, A C B açısı otuz derece, A B dört birim gösterilmiş olduğuna göre alan A B C kaç birim karedir diyor. doksan otuz altmış üçgeni dedim. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı dört kök üç dedim. E zaten dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıydı. on altı kök üç bölü ikiden sekiz kök üç gelir dedim. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C dik üçgen, A B dik B C, A B altı birim, C D dört birim gösterilmiş olduğuna göre alan A D C kaç birim karedir diyor. Yani şu üçgenin alanını soruyor bize. E zaten biz bu üçgenin alanını bulurken taban bura kabul edersek yükseklik dışarıdaki değil mi inilen dikme? O zaman direkt alanımız taban çarpı yükseklik bölü ikiden on ikidir. Arkadaşlar şunu unutmayın, bir noktadan bir kenara sadece bir dik inilir. O dik de buysa artık yüksekliğimiz budur. İkinci bir dik yoktur arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C üçgeninde A D dik B C, B E dik A C, B C on iki birim, A D sekiz birim, şu yüksekliğimiz sekiz birimmiş, A C on altı birim olduğuna göre B E'miz şunu da bize soruyor, X diyelim. E sonuçta biz aynı üçgenin alanını nereden bulursak bulalım birbirine eşit çıkmalı. O zaman önce bu tabanla bu yüksekliği düşünüyorum. on iki çarpı sekiz bölü iki bana üçgenin alanını verir. E bu tabanla bu yüksekliği düşünürsem on altı çarpı x bölü iki de bana alanı verir. E aynı üçgenin alanı olduğu için bunlar birbirine eşittir dedim. Her iki taraftaki ikiler gitti. sekiz ile on altıyı sadeleştirdim. iki, iki ile de on ikiyi sadeleştirdim. altı. Demek ki x'imiz altıymış arkadaşlar.
Sıradaki sorumuza bakarsak A D beş birim, B C on birim. Arkadaşlar kısa yolu var. İsterseniz şu dörtgenin alanını bulurken direkt on çarpı beş bölü ikiden yirmi beş diyebilirsiniz. Ama bazen bunu unutan arkadaşlarımız oluyor. Hemen normal yolunu da anlatıyorum. Şuraya da x dedim. Şimdi bana sorduğu alanı bulmak için büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkartacağım diyorum. Büyük üçgenin alanı on çarpı beş artı x bölü iki eksi küçük üçgenin alanı on çarpı x bölü iki dedim. on ile iki sadeleşti beş, içeri dağıttım yirmi beş artı beş x. on ile iki sadeleşti beş, eksi beş x. Artı beş x eksi beş x götürürse ne gelir? yirmi beş. Ama kısa yol tutacak arkadaşlar da aklında tutabilir. Burayla buranın çarpımının yarısı direkt bize şu dörtgenin alanını verir arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C üçgeninde iki B D eşittir üç C D. Yani B D üç K ise C D iki K'ymış. E bu iki üçgenin yükseklikleri aynı değil mi? Birbirine eşit. O zaman direkt tabanları alanlara yansıtabiliyorduk. O zaman buranın alanı üç S ise buranın alanı iki S dedim. E bana tamamının alanına kırk demişti. O zaman beş S eşittir kırktan. Her iki tarafı beşe bölersek S'imiz sekiz gelir. Bize nereyi sormuş? A D C üçgenini, yani iki S'i. O zaman iki kere sekizden on altı gelir dedim. Sıradaki örneğimize bakarsak A B C dik üçgen, B A dik A C, D E paralel B C, A E altı birim, B D sekiz birim verilmiş. D E C üçgeninin şu üçgenin alanı sorulmuş bize. E, paralelliği duyar duymaz aklıma özelliğimiz geldi. Tabanı değiştirmemek şartıyla bu köşeyi istediğimiz kadar kaydırabiliyorduk, alan değişmiyordu. O zaman B'ye kadar kaydırdım. Yani üçgenimizi şu duruma getirdim. İşte bana bu üçgenin alanını soruyor aslında dedim. X de eşit çünkü. E bu üçgenin alanını da bulurken tabanımız buraysa buraya ait dikme dışarıdaki değil mi? O zaman alanımız sekiz çarpı altı bölü ikiden yirmi dört gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C üçgeninde A D eşit D C, A E bölü E, A B iki bölü beş, A E iki K ise A B beş K olacağı için burası üç K dedim. Buna göre alan A D E bölü alan A B C küçük üçgenin büyük üçgenin alanına oranı soruyor. Öncelikle şu iki üçgene bakarsak Yükseklikleri eşit. O zaman iki K'ya iki S alan düşerse üç K'ya üç S alan düşer. E bu arada kenar ortay alanı yarı yarıya bölüyordu. O zaman beş S ise burası da beş S'tir dedim. O zaman sorulana gelirsek A D iki S tamamı on S. S'ler birbirini götürürse iki ile sadeleştirdim. bir bölü beştir dedim. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C üçgeninde B D açıortay, A B on iki birim, B C sekiz birim, tamamının alanı altmış ise B D C'nin alanı nedir diye sorulmuş. İç açıortayda yansıtma yapabiliyorduk. dörde bölerek yansıtırsam on ikiye üç K düşerse sekize iki K dedim. E bu tabanlara ait yükseklikler yine eşit olduğu için o zaman buranın alanına üç S dersem buranın alanı iki S dedim. E tamamı altmıştı. O zaman beş S eşittir altmış. Her iki tarafı beşe bölersek S on iki gelir. B D C'nin alanını sormuştu. Yani iki S'i sormuştu. O da iki kere on ikiden yirmi dört gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C dik üçgen, B A dik A C, I iç teğet çemberin merkezi yani iç açıortayların kesişim noktası, B I dört birim, C I altı birim olduğuna göre alan B I C kaç birim karedir diye sorulmuş. Birçok yoldan gidebilirsiniz ama en kısası biliyorum ki iki iç açıortay kesişince şu aradaki açının formülü doksan artı tepesindekinin yarısıydı. Buradan yüz otuz beş gelir. E iki kenar ve aradaki açıyı biliyorsak sinüs alan formülünden alanımızı bulabiliyorduk. bir bölü iki çarpı dört çarpı altı çarpı sinüs yüz otuz beş dedim. dört ile iki sadeleşti iki. iki kere altı on iki çarpı sinüs yüz otuz beşte neydi? Kök iki bölü iki. on iki ile ikiyi sadeleştirdim. altı kaldı. Demek ki alanımız altı kök ikiymiş arkadaşlar. Diğer bir sorumuza bakarsak A B C ve D E F üçgeninde üç A F eşittir iki B F. Yani A F iki K ise B F üç K. A E eşittir E C yani M ise M. üç B C eşittir yedi B D yani B D üç N ise B C yedi N, B C yedi N olacağı için buraya kaldı dört N. İçerideki küçük üçgenin alanının büyük üçgenin alanına oranı sorulmuş. E zaten bu bizim özelliğimizdi. Bir kenardan başlıyorduk. iki K çarpı bir tane atlıyorduk üç N. Bir tane daha atlıyorduk M. Artı diğer parçaları alıyorduk. üç K, dört N, M. Bölü diyorduk. Büyük üçgenin kenarlarının tamamını alıyorduk. beş K, yedi N ve iki M diyorduk. Birincisinden iki kere üçten altı K N M, üç kere dört on iki K N M bölü beş kere yedi otuz beş, iki ile çarptım yetmiş K N M dedim. altı K N M, on iki K N M daha on sekiz K N M bölü yetmiş K N M. K N M'ler birbirini götürdü. on sekizde de yetmişi iki ile sadeleştirirsem dokuz bölü otuz beştir dedim arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak beş verilmiş B C'miz, A B'miz altı birim verilmiş, A C'miz yedi birim verilmiş. Alan A B C nedir? üç kenar verildiyse U formülünden alan bulabiliyorduk. Önce U'yu buluyorduk. U dediğimiz çevrenin yarısıydı. Yani U'muz dokuz gelir. Şimdi alan bulurken kuralımız U. U'dan her kenarı tek tek çıkarıyorduk. dokuz eksi beş, dokuz eksi altı, dokuz eksi yedinin karekökü diyorduk. dokuz çarpı dokuzdan beş çıktı dört, dokuzdan altı çıktı üç, dokuzdan yedi çıktı iki dedim karekök. dokuz dışarıya üç diye çıkar, dört dışarıya iki diye çıkar. O zaman altı dışarı çıktı, altı da içeride kaldı arkadaşlar. Demek ki A B C üçgeninin alanı altı kök altıymış. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C üçgeninde A B yedi birim, A C dokuz birim, B C sekiz birim olduğuna göre A B C üçgeninin iç teğet çemberinin yarıçapı kaçtır? İç teğet çemberle ilgili kuralımız neydi? Alan eşittir U çarpı R. O zaman bizim R'yi bulabilmemiz için bir alanı bir de U'yu bilmemiz lazım. O zaman öncelikle U'yu buluyorum. yedi artı sekiz artı dokuz bölü ikiden U'muz on iki geldi. Şimdi alanı buluyorum. on iki çarpı on ikiden yediyi çıkarttım beş, on ikiden sekizi çıkarttım dört, on ikiden dokuzu çıkarttım üçün karekökü dedim.
üç kere dört on iki. Bir on iki de burada var. on iki dışarı çıktı. on iki kök beş. O zaman alanımız on iki kök beş. U'muz on iki çarpı R dedim. Her iki tarafı on ikiye bölersek on ikiler gitti. Demek ki R'miz kök beşmiş arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak A B C dik üçgeninin iç teğet çemberi çizilmiş. B A dik A C, B D dört birim, D C altı birim olduğuna göre alan A B C kaç birimdir demiş. E zaten dik üçgende iç teğet çember çizildiğinde yine bir özelliğimiz vardı. Bu iki parçanın çarpımı bize direkt alanı veriyordu. O zaman alanımız dört kere altıdan yirmi dört gelir arkadaşlar. Diğer bir örneğimize bakarsak bir kenar uzunluğu altı birim olan A B C eşkenar üçgeni biçimindeki bir kağıt. Demek ki bir kenarı altıymış. Kenarları üzerinde köşelere iki birim uzaklıktaki noktalardan katlandıktan sonra şu üçgeni katlayıp buraya, bunu katlayıp buraya, bunu katlayıp buraya kesip atılıyor. Elde edilen ikinci şeklin alanı nedir diyor. E o zaman biz ne yapacağız? Büyük üçgenin alanından şu küçük üçgenlerin alanlarını çıkartacağız. Eşkenar konusunda görmüştük. Eşkenar üçgenin alan formülü neydi? Bir kenarın karesi kök üç bölü dörttü. O zaman büyük üçgenimizin alanı altının karesi çarpı kök üç bölü dört eksi küçük üçgenlerimiz de bir açısı altmış derece ve ikizkenar olduğu için onlar da eşkenar üçgendir dedim. O zaman ikinin karesi çarpı kök üç bölü dört dedim alanına. Tabi bunlardan bende kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane var. altı ile çarptım. altının karesi otuz altı kök üç, dörde bölersek dokuz kök üç. ikinin karesiyle dörtler gitti. Eksi altı kök üç. dokuz kök üçten altı kök üçü çıkartırsak cevabımız üç kök üçtür arkadaşlar.